Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Bu videomda sizinle ağırlıklarla bacak çalışacağız ve ayakta çalışacağız. Ağırlık olarak ben beşer kilo tercih ettim. Yani bir elimde beş, diğer elimde beş kilo, toplam on kilo ile çalışıyor olacağım. Bence deneyebilirsiniz. Amaç kollarla kaldırmak olmayacak zaten ağırlıkları. Aslında vücut ağırlığınızı bir on kilo daha arttırmış olacağız. Kullanacağınız ağırlıklara bağlı olarak. üç üç kullanabilirsiniz ama bir iki kilolar biraz hafif gelir. En az üç kilodan başlamanızı öneririm. Ya da benim gibi beş kiloları da elinize alabilirsiniz. Zorlandığınız herhangi bir yerde de dumbbellları tamamen bırakarak hareketlere devam edebilirsiniz. Tüm hareketleri on altı tekrar yapacağız. Hiç durmadan devam edip antrenmanı bitireceğiz. Fazla konuşmayacağım bu antrenmanda. Antrenmana başlamadan önce videoyu durdurup kanalıma abone olursanız da ayrıca çok sevinirim. Haydi hazırsanız başlayalım. Ayakta başlayacağız. Evet, dumbbellları elime aldım. Ayaklarım birbirine paralel ve parmak uçlarım karşıyı gösteriyor. Parmak uçlarımda yükseleceğim ve tekrar basacağım. Nefes aldım verirken yukarı ve basıyorum. Parmak uçlarım yerden hiç kalkmıyor. Topuklarım yere iniyor ama parmak uçlarım hep yere sapasağlam sarıyor. beş, altı, yedi, yandan da göstereyim size. sekiz, dokuz, on, devam. altı tane daha yapacağız. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Süper. Şimdi hemen ayaklarımı pilates V'sine getiriyorum. Topuklarım birbirine yapışık. Parmak uçlarımın arasında, iki ayağım arasında bir elim kadar bir boşluk var. Dumbbell'lar yine elimde. Nefes aldım. Nefes verirken başlıyorum yukarıya yükselmeye. Topuklarımı ayırmıyorum bu kez de. Haydi iki, üç ve dört, beş, altı ve son bir tane. Harikasınız. Bacakları bir rahatlatalım. Evet, şimdi matımızın önüne geliyoruz. Reverse lunge yapacağız. Hep aynı bacakla nefes alacağım ve bir bacağımı geriye doğru atacağım. Dengede olduğum yeri bulduktan sonra iki dizimi bükerek aşağıya doğru iniyorum. Ayaklarımın yeri hiç değişmiyor ve yükseliyorum. üç, dört, sırtım uzun, beş, altı, yedi, sekiz daha Ve son. Şimdi bir kez daha aşağıya doğru iniyorum ve on altı kez yaylanacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş ve on altı. Topladım bacağımı, öne aldım. Hemen diğer bacağıma geçiyorum. Bu sefer sağ bacağımı geriye doğru uzattım. Elimde yine dumbbell'lar. Başlıyorum aşağıya doğru inmeye. Öndeki dizimin ayak parmak uçlarımı geçmemesine de dikkat ediyorum. üç, dört, beş, altı, son on ve on altı. Haydi yaylanıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, bir ve bıraktım. Yerime geldim. Süper. Şimdi dumbbell'lardan bir tanesini yere bırakacağım. Biri elimde olacak. Bacaklarımı omuzlarımdan daha fazla açacağım. Dumbbell'ı şöyle dikine de tutabilirsiniz. Böyle de nasıl rahat ederseniz. Kontrollü bir şekilde sumo squat yapacağız. Aşağıya doğru ineceğim ve yukarıya doğru kalkarken kollarımı yukarı kaldıracağım. Eğer rahatsam. iki, üç, dört, devam beş, altı. Çok başımın yukarısına gitmiyor dumbbell. sekiz ve on altı. Şimdi aşağıya iniyorum. Elimde dumbbell'la yaylanıyorum on altı kere. Ve on altı. Düzeldim bir kez. Şimdi içimden on altıya kadar sayıp aşağıda stabil bekleyeceğim. Sadece bekliyorum. bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça yükseldim. Süper. Yine tek dumbbell elimde olacak. Side lunge yapacağız yanlara doğru. Matımın sol tarafına yaklaştım ve bacağımı büyükçe bir adımla yana doğru aldım. Şimdi sağ bacağımla sürekli squat yaparken bu bacağımı düz gereceğim. Popom geriye gidiyor. Dizim ayak parmak ucunu geçmiyor. Kalkıyorum ve tekrar bu tarafa iki. Haydi üç. Dizimin ayak parmak ucunu geçmemesine dikkat ediyorum. Parmaklarım karşıyı gösteriyor. dört. beş. Popom geriye. Bura uzun kalan bacağımın içi de geriliyor. yedi. sekiz. dokuz. on. Devam. altı tane daha. Ve on altı. Bacaklarımın duruşunu hiç değiştirmeyeceğim. Bu sefer sol bacağımla sol tarafta yapıyorum. Side lunge. bir. Haydi iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. altı tane daha. Ve on altı. Süpersiniz. Bacakları şöyle bir rahatlattım ve tekrar aynı şekilde bacaklarımı side lunge yapmışım gibi açtım yanlara doğru. Elimde tek dumbbell'ım göğüs hizamda duruyor. Bir tarafa doğru side lunge'ımı yaptım. Şimdi popomun seviyesini değiştirmeden diğer bacağıma geçiyorum. Ve iki. Her sola gidişimi bir sayacağım. üç. dört. Ve beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on üç. on dört. on beş ve son kez on altı. Yavaşça doğruldum. Şimdi diğer dumbbell'ımı tekrar elime alıyorum. Evet, şimdi arka çaprazlara doğru lunge yapacağım. Ayaklarımı matımın ucuna aldım ben. Arkada çapraza götürüyorum bir ayağımı ve burada lunge'a iniyorum. Tekrar geliyorum. Aynı bacakla.
üç, devam. dört ve beş, yedi, sekiz, sekiz daha ve son bir tane daha yapıyorum. Kalktım yerime geldim. Aynı tarafta yaylanarak devam edeceğiz. Yani bir kez götürdüm bacağımı arkaya doğru. İndim lunge'a ve bir, iki. Biliyorum yanıyor. on ve on altı. Yavaşça döndüm yerime. Yine bacaklarımı şöyle bir silkeliyorum. Rahatlıyorlar. Olabildiğince ve tekrar pozisyonumu aldım. Bu sefer sol bacağım geriye doğru gidecek. Arka çapraza götürdüm. İki dizimi bükerek indim ve yerime geldim. bir, sekiz ve son bir tane yapıyorum şimdi. on altı. Yavaşça yerime geldim. Hazır mıyız yaylanmaya? Aynı yere adımımı attım. Ve indim aşağıya, yaylanıyorum. bir, on dört, on beş ve on altı. Yavaşça toplandım. Ayaklarımı, bacaklarımı bir silkeliyorum. Rahatlıyorum böylece. Ellerimi şimdi omuz hizama kaldıracağım. Bir kez kaldırıp burada tutacağım kollarımı. Ve squat yapacağız. Wide leg squat. Birazcık omuzlarımdan açık da ayaklarımı yerleştirdim. Bir kez karşıdan gösteriyorum.
İndim ve yukarıya kalktım. Kollarımda herhangi bir hareket yok. Yandan yaparken de göstermek istiyorum. Lütfen dizlerinize dikkat edin. Ayak parmak uçlarınızın hizasını geçmesin. Haydi. üç, dört, size dönüyorum. beş, altı, yedi. Tabii ellerde ağırlıklarla vücudunuzu kaldırmak normale göre bir tık daha zor. Ve sonuncu geliyor. Süpersiniz. on altı. Şimdi dumbbelllarımı yere koyacağım. Ve en sevdiğim arka bacak hareketi, kalça hareketi, köprüyü yapacağız ağırlıklarla. Evet, yere yattım. Ayaklarım ve dizlerim kalça hizamda hizalandı. Ağırlıklarımın ikisini de alacağım ve pelvisin üstüne yerleştireceğim. Ellerimle destek veriyorum ki düşmesinler. Nefes aldım. Nefes verirken popo yukarı. Haydi bakalım. Ve son bir tane yaptım. Yavaşça indirdim popoyu. Son hareketim. Yukarıya kalktım. on altıya kadar sayıp burada bekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, izin verme düşmesine poponun, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Yavaşça indirdim kalçayı. Dumbbelllarımı bırakıyorum ve dizlerimi kendime doğru çekerek kalçayı bir esnetiyorum. Sağa sola doğru.
Devirerek vücudumu antrenmanımı tamamlıyorum. Evet, yine harikasınız. Antrenmanı tamamladık. Şimdi bu antrenmanı isterseniz başa dönüp üç sete tamamlayabilirsiniz. İsterseniz uzun pilates seanslarımın arkasına ekleyebilirsiniz. Bu hareketleri elbette iyi beslenmeyle ve düzenli yürüyüşlerle desteklediğinizde siz de değişimi göreceksiniz. Özellikle bacaklarınızın görünümündeki değişimi benimle paylaşmanızı çok isterim bu hareketleri düzenli yaptıktan sonra. Bu arada son olarak şunu da söylemek isterim ki eğer koşuyorsanız, bacaklarınızla performans gösterdiğiniz bir spor yapıyorsanız eminim bacaklarınızdaki bu kuvvetlenmeyle performansınızda da ciddi bir artış görülecektir. Takipçilerim arasında olduğunu bildiğim uzun mesafe koşucuları, ultramaratoncular, Ironman yapanlar, kayakçılar, hepinizin de performansında artış olacağından adım gibi eminim. Bacakları ciddi anlamda kuvvetlendiren de bir antrenman bu. Eğer videomu yaptıysanız ve faydalandıysanız videomu beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı ve mümkünse sosyal medya hesaplarınız üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın, olur mu? Başta söylediğim gibi kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.